Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin meded ya Resulallah, meded ya Sadat ashab Resulullah, meded ya meşayihina destur Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani meded tarikatına as-sahba ve hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Men lem yec'al lehu nur feleyse lehu nur diyor Allah Azze ve Celle. Nuru Allah Azze ve Celle verir. Nuru kime verir? İstediğine verir. İstediği de sevdiklerine Allah Azze ve Celle nurlandırır. İnsan bakınca insanın yüzünde güzel bir nur olur. İmansız olanlar, Allah'a inanmayan insanlar, onların da yüzlerinde zulmet olur. Ne kadar şey yapsalar, yani güzel falan gösterseler de o güzellik şeyi nurla alakası yoktur. Nur, adam siyahı da olabilir, gene onun yüzünde imanlıysa onun da nuru var. Bembeyaz insan olsa bile imansızsa onun yüzünde zulmet var, karanlık var. O nur Allah'ın nurudur. Allah'ın nurunu sevdiklerine, ona inananlara verir. Bu parayla, pulla olmuyor. İhlasla oluyor. Bazı Müslümanlar da var. Onlar da Müslüman olarak iman yok da İslam var. İslam'la iman daha değişiktir. Müslüman olan herkes kelime şehadet getiren Müslümandır. İmanlı olan Peygamber Efendimiz'e hürmet eden, seven, evliyaları seven, zikirlerini yapan, mürşide bağlı olan onlar mümindir. Ötekiler iman yok. Biz mi diyor? Yok. Allah Azze ve Celle diyor. Kulu eslemna ve tekulu amennâ diyor. İslam, Müslüman olduk deyin, mümin olduk demeyin diyor onlara. Daha iman kalplerine girmedi. İman kalbe girince o vakit nur çıkar. İman kalbe girmedikten sonra istediği kadar bütün Kur'an, hadisler, kitaplar hepsini bilsin, ezbere bilsin, yutsun, gene bir nur çıkmaz ondan. Çünkü iman girmemiş daha kalplerine. Kalplerine hiçbir şey bilmeyen bir Elham Fatiha ile Kulvallah bilen insan, kalbine iman girmiş olan insan, onun nuru olur, ötekisinin nuru olmaz. Ona bu büyük bir Allah'ın lütfudur. Allah istediğine verir. Allah'a giden yolda Peygamber Efendimiz'i takip etmek, onu sevmek, onun evliyaları sevmek, sahabeleri sevmek, müminleri sevmektir. Allah bu şeyi vermiş, herkes yapabilir ama kandırılıyor insanlar. Yaparsan müşrik olursun, yaparsan kafir oluyorsun diye Müslümanlar bu nuru men etmek istiyor. Kafir desen zaten o hiçbir şeye inanmadığı için böyle bu nurla, zulmetle, bir şeyle hiç umuru değil, alakası yok. O şeyi daha bilmiyor. Normal bir şey zannediyor. Halbuki normal değil. Zulmet insana her türlü sıkıntıyı yaratır. Allah muhafaza etsin. Allah nurumuzu artırsın inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.